Merhaba arkadaşlar, Semragurimiler YouTube kanalına hoş geldiniz. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Şiş bebeğimizi örmüştük. Bu şekil. Bugün bebeğimizin elbise yapımını anlatacağım size ve yetiştirebilirsek bir de patiğini anlatacağım. Şimdi elbise rengimizi alıyoruz. Şişimizi alalım. Ve 34 tane ilmek atalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 34 tane ilmeğimizi attık. Şimdi düz bir şekilde örüyoruz. Ön sıradan ve arka sıradan düz olmak şartıyla haroşa yapacağız arkadaşlar. 3 sıra haroşa örüp gelelim. Evet, 1, 2, 3. 3 sıra haroşamızı ördük. Şimdi burada kolları, önü ve arka parçalarını ayıracağız arkadaşlar. İlk ilmeğimizi boş alıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane örüp bir tane doluyoruz. Bir tane örüyoruz, bir doluyoruz. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5. 5 ördük, bir doluyoruz. Bir tane örüyoruz, yine bir doluyoruz. Yani artırma yapıyoruz arkadaşlar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane örüyoruz. Bir doladım, bir ördüm, bir doladım, bir ördüm. 2, 3, 4, 5, bir doluyorum, bir örüyorum, bir doluyorum ve 1, 2, 3, 4, 5. Yani ayrımlarımızı arkadaşlar bir tane boş aldım buradan. 5 tane ördük, bir artırma yaptık, bir ördük, bir artırma yaptık. Bu ön parçamız. Tekrar 5 tane ilmek ördük, bir dolayıp bir ördük, bir doladık. Burası da kol ayrımımız. Arka tarafta 9 oldu arkadaşlar. Şimdi hiçbir işlem yapmadan arka tarafına geçiyoruz. Ve burada ilk ilmeği örmeden alıyorum arkadaşlar.
Burada ters örgü yapıyoruz. Artık haroşa örmeyeceğiz. Ön tarafından düz, arka tarafından ters öreceğiz. Düz bir şekilde ters örerek sıramızın sonuna kadar gelelim. İkinci artırmamızı yaptık, oluşturduk. Şimdi burayı göstermek istiyorum. Tekrar boş alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, bir tane de artırma yapmıştık. Çoğaldı 6. Tekrar doluyorum ipimizi şişimize. Ortadaki bir düzümüzü örüyorum. Tekrar doluyorum. Ve buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hem bu tarafından arttı hem bu tarafından arttı. İpliğimizi doluyorum. Bir tane örüyorum. Bir doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bir doladım. Bir ördüm, bir doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir doluyorum, bir örüyorum, bir doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. İki önlerden her seferinde bir artırma oluyor. Ortadaki yerlerden ikişer artırma olacak arkadaşlar. Tekrar arka tarafımızı ters örgüyle örüp gelelim. Her önde yapacağımız bu artırmalarla sayımız çoğalacak ve gördüğünüz gibi artırma yerlerinde delikler oluşuyor arkadaşlar. Sadece şu ortadaki ilmeği koruyarak iki kenarından artırma yapacağız her seferinde. Ve buradaki deliklerin sayısı 1, 2, 10 tane olana kadar aynı işlemi yapıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, burayı açalım bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane delik olana kadar bu şekilde örüyoruz. Şimdi arkadaşlar dikiş dikmeden, iplik bağlayıp kopartmadan bu kol yapımını da yapacağız. Şimdi ben birinci kolumu tamamladım. Siz buradan buradaki artırmalarımız bitince buradan kol ayrımına kadar, artırdığımız yere kadar geliyorsunuz. Şimdi hep beraber diğer kolda göstereyim size. Oraya kadar düz bir şekilde örüyorum.
Evet arkadaşlar, kol yerine kadar geldik. Gördüğünüz gibi ortadaki artırdığımız ilmeğimiz. Burayı da örüyorum ve diğer kolumuzun bu ortadaki ilmeğine, yani artırmaların olduğu yere kadar, o ilmeğe kadar örüp gelelim. Artırdığımız yere kadar geldik. Şimdi ortadaki ilmeğimizi de örüyorum ve geri dönüyorum. Bu sefer diğer artırma olan yere kadar ters örgümüzü örüyoruz arkadaşlar. Burada videoyu duraklatmak istemedim arkadaşlar, net bir şekilde gösterebilmek için. Evet. Bir tanemiz, iki tanemiz daha var. Evet. Buraya kadar ördüm. Gördüğünüz üzere artırma yaptığım yere kadar. Tekrar dönüyorum. Ve buradan yine düz örgü öreceğiz. Bu şekilde örüp gelelim. Yani buradaki yerimiz sabit kalacak arkadaşlar. Sadece bu ortadaki kol kısmını ön taraftan düz, arka taraftan ters bu artırma yerlerine kadar, artık o şekilde zaten buraya geçemeyiz. Örüyoruz arkadaşlar. Yaklaşık burası 5 santim. Onu da şu şekil hemen ölçelim. Evet arkadaşlar, bu artırma yerini baz alarak tutuyorum. 5 santim. 5 santim örüp geliyoruz ya da siz bebeğinizin kol uzunluğuna göre de ayarlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ördükten sonra bu şekil tutarak buradan böyle ayarlayabilirsiniz. Artırmamızın bittiği yerden, bakın şurası tam bittiği yer. Buradan yaparak burada 5 santim ördüm. Bu şekil ayarlayabilir ya da şu şekil tutarak şöyle omuzlarından itibaren birleştirerek şu şekil yapabilirsiniz arkadaşlar ölçümünü. Hangisi kolayınıza gelirse. Şimdi burada kolumuza lastik yapacağız.
Yine ilk ilmeği boşa alıyorum. Bir düz, bir ters. Düz derken ters yapıyorum. <laughs> Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters olacak şekilde sıra sonuna kadar yapalım. Arka tarafına geçtik. Şimdi ilk ilmeğimi tekrar boşa alıyorum. Tersin üzerinden ters, düzün üzerinden düz, tersin üzerinden ters, düzün üzerinden düz olacak şekilde bu sırayı da tamamlıyoruz. Ve bunu iki sıra yapıp gelelim arkadaşlar. Bu yaptığımız birinci sıramız oluyor. Bir kere daha bir düz bir ters, arka tarafından da tersin üzerinden ters, düzün üzerinden düz olacak şekilde örüp gelelim. Evet arkadaşlar, iki sıra boyunca lastik örgümüzü yaptık. Siz isterseniz lastiği 3 sırada yapabilirsiniz. Uzunluğunu ne kadar yapmak isterseniz. Şimdi burada 2 2 alarak ilmeklerimizi kesme işlemi yapacağız. Bu şekil geçiriyorum. İkisini birlikte örüyorum. Ördüğümü tekrar geçirip ikisini birlikte örüyorum. Bu şekilde kesme işlemini sıramızın sonuna kadar devam ettirelim. Son kesme işlemini yaptık arkadaşlar. Burada şöyle şişimizi çıkartalım. Bunu da bu tarafa götürelim. Burada ipliğimizi kesmiyoruz. Tığımızı alalım. Evet arkadaşlar, şu şekil tutalım. Tersinden de yapmıyoruz. İki lastik kenarını birleştiriyoruz. Buradan şu şekil CC ile ilk önce birleştirdim arkadaşlar. Tekrar her iki karşılıklı ilmeğe denk gelecek şekilde birbirine birleştirerek, bakın buradan alıyorum bu ilmeğimi. Karşı taraftan sırasıyla aynı ilmeğimi alıp bu şekil birleştiriyorum. Tekrar göstereyim. Buradan alıyorum. Karşı taraftan denk gelen ilmeğimi alıyorum. Çekiyorum ve ikisini beraber topluyorum. Bu şekilde arkadaşlar bu artırma yaptığımız yere kadar gelelim.
Evet arkadaşlar, artırma yaptığımız yere kadar geldik. En son bu artırmamızın ortasındaki deliğe, karşı tarafta da aynı şekilde artırmamızın deliğine tığımızı geçiriyoruz ve buradan da en son toplamamızı yapıyoruz. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar buradan şişimizi ben rahat hareket edeyim diye biraz yerine getirmiştim. Buradan getirelim. Evet. Buraya takıyorum arkadaşlar ilmeğimizi. İpliğimizi de sıkılayalım. Şimdi kaldığımız buradaki yarım parçamızı düz bir şekilde devam ediyoruz. Kolumuzu bu şekilde dikişsiz ipi koparıp tekrar bağlayıp uğraşmadan dikişsiz bir şekilde hallediyoruz. Evet arkadaşlar, kolumuz bu şekilde meydana çıktı. Şimdi arkadan bir sıra boyunca düz örgü örüp gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi arka taraftan ters örgümüzü tamamladık. İlk ilmeğimizi boşa alıyorum ve bu sırada iki sıra boyunca düz örgü örelim, gelelim arkadaşlar. Önden düz, arkadan ters örüyoruz bir sıra. Tekrar önden düz, arkadan ters örüyoruz ikinci sıra tamamlayıp gelelim. Evet arkadaşlar, iki sıra boyunca ördük. Şimdi yeni sıramızda İpliğimi boşa alıyorum. Bebekteki örgüdeki artırma gibi arkadaşlar, buradan Selanik örgü yapar gibi ortaya batıyorum. Buradan bir artırma elde ediyorum. Şiştekini de normal örüyorum. Bu sıranın tamamını bu şekilde artırma yapacağız arkadaşlar. Ben burada 5 şiş takmıştım. Her önünden, yani her örgümü düz yüzünden devam ettirdim. Siz isterseniz 5 şiş takıp dikişsiz bir şekilde halledebilirsiniz. Biliyorsanız eğer, bilmiyorsanız bu şekilde devam ettirip daha sonra kol ayrımımızın bittiği yere kadar birleştirebilirsiniz.
Şuradan ilmeğim çıkmış. Evet arkadaşlar, her ilmeği çift bir şekilde öreceğiz ve arkasından ters örgümüzü yapacağız ve tekrar yeni sıramızda her ilmeğe çift batacağız. Yani bunu iki kere tekrarlayacağız arkadaşlar. Bu sırayı örelim. Arkasını ters örgü yapalım. Sonra tekrar aynı işlemi uygulayalım. Ondan sonra düz bir şekilde arkadaşlar etek boyunu ne kadar istiyorsanız o kadar uzunlukta örelim. Elbisemizin istediğimiz uzunluğa geldiğinde ben bacakta ördüğümüz elbise renginin iki parmak aşağısına kadar örüyorum arkadaşlar. Bu şekil oluyor. Şimdi yeni sıramızda yine ilk ilmeğimizi boş alıyoruz. 1, 2, 2 tane örüyoruz. Bir tane eksiltme yapıyoruz. 1, 2, 2 örüyoruz. 2 ilmeği birden alarak bir tane eksiltme yapıyoruz. Bu sıramızı bu şekilde tamamlayıp arkadan da bir sıra ters örüp geliyoruz. 2 ördük, bir eksilttik. Arkadan da bir sıra tersimizi ördük. Şimdiki sıramızda ilmeğimizi boş alıyoruz. Bir tane örüyoruz. Bir tane eksiltme yapıyoruz. Bir örüyoruz. Bir eksiltme yapıyoruz. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Arkadan da bir sıra ters örgü örüp geliyoruz. İki sıra kesme işlemimizi tamamladıktan sonra artık eksiltme işlemimizi yaptıktan sonra şimdi kesme işlemine geçiyoruz. 2 2 alarak kesiyoruz arkadaşlar. İlmeğimi buraya takıyorum. İkisini beraber alıyorum. Tekrar buraya takıp ikisini beraber alıyorum. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Bu şekil oldu. Şimdi elbisemiz. İpimizi kopartmıyoruz. Tığımızı geçiriyoruz. Bu sefer tersini çeviriyoruz.
Bel kısmına kadar tığıyla dikme işlemi yapacağız arkadaşlar. Şu şekil alıyorum. Şuradan geçireyim. Şu şekil alıyorum. İpliğimizi buradan geçiriyorum. Buraya bir tane zincir çekelim. Yine her sırayı takip edecek şekilde bu kanadından ve bu kanadından alıp ikisini beraber topluyorum. Bir kez daha göstereyim. Bu şekil alıp topluyorum. Sıradaki ilmekleri arkadaşlar dikişsiz bir şekilde halletmiş olacağız. Bu işlemi bel kısmına kadar getiriyoruz arkadaşlar. Buraya iki tane çıt çıt dikeceğiz. Bel kısmına kadar geldik arkadaşlar. Bir tane zincir çekiyorum. Burada ipliğimizi kesiyorum. Bunu da her zaman yaptığımız gibi iç tarafa doğru yedirelim. Tamamen dikişsiz bir elbise elde ettik arkadaşlar. Çevirelim. Dikiş yerini göstermek istiyorum. Bu şekil oldu. Evet arkadaşlar, çok şeker bir elbisemiz oldu. Bebeğimizin üstünde elbisemizi göstermiştim. Bu şekil. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Semragurimiler YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.